Büyük Plan kanalından selamlar. Ankara'da düzenlenen Türkiye-Mısır Yuvarlak Masa toplantısına Mısır Dışişleri Bakanı Bedr Abdulati ve beraberindeki heyet katıldı. Abdulati, iki ülkenin ortak ticaret hacminin on beş milyar dolara yükseltilmesinin öngörüldüğünü kaydetti. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun ev sahipliğinde düzenlenen toplantıya, Mısır Dışişleri Bakanı Bedr Abdulati ve beraberindeki heyet katıldı. Abdulati, konuşmasında, Gürcistan-Azerbaycan sınırında düşen C yüz otuz tipi askeri kargo uçağında şehit olanlar için taziye dileklerini sundu. Hisarcıklıoğlu'nun iki ülke arasındaki ekonomik ve ticari ilişkilerin devam etmesini sağlamada önemli rol oynadığını belirten Abdulati, en zor dönemlerde bile bunu başardı, siyasi sorunların olduğu dönemlerde. Bundan dolayı kendisine teşekkürlerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz dedi. Abdulati, burada bulunmaktan memnuniyet duyduğunu dile getirerek, ekonomik ve ticari ilişkilerin iki ülkeyi birbirine yaklaştırdığına işaret etti. Mısır hükümeti, sizlere bütün kolaylıkların sağlanması için özen göstermekte. Yatırım için, ortamların hazır duruma getirilmesi için de çaba göstermekte. Birlikte çalışıp, ülkemizin kalkınmasında ticari ve yatırım ilişkilerimizi daha da geliştirmeyi umuyoruz diyen Abdulati, iki ülkenin ortak ticaret hacminin on beş milyar dolara yükseltilmesinin öngörüldüğünü kaydetti. Abdulati, iki bin yirmi dörtte ortak ticaret hacminin sekiz virgül sekiz milyar dolara ulaştığını ve önceki yıla göre arttığına dikkati çekerek, bu rakamın henüz istenilen seviyeye ulaşmadığını söyledi. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi'nin iki bin yirmi dörtte Ankara'ya yaptığı ziyarete değinen Abdulati, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşmesinde bu hedefin on beş milyar dolara yükseltilmesi konusunu görüştüğünü hatırlattı. Abdulati, bu rakamın imkansız olmadığını belirterek, Türkiye ve Mısır'ın büyük imkanlara sahip olduğunu vurguladı. Bakan Abdulati, şüphesiz ki var olan bütün kolaylıkları size sunacağız. Sizin bize ihtiyacınız var, bizim de size ihtiyacımız var. Biz sizin için Afrika'ya açılan kapıyız ve Mısır'da büyük bir piyasamız olduğu gibi Afrika'da da aynı zamanda serbest ticaret anlaşmalarımız var, Arap ülkeleriyle, Afrika kıtasıyla. Türkiye'de büyük ve önemli bir ülkedir diye konuştu. Mısır ve Türkiye'den ürünlerin karşılıklı sağlanması gerektiğini anlatan Abdulati, bunun bir entegrasyon sağlayacağını ve herkesin çıkarına hizmet edeceğini bildirdi. Abdulati, iki ülke arasındaki ticari ilişkilerin kardeşçe geliştirilmesi gerekir. Bu ilişkinin diğer bir ekseni var, o da yatırım eksenidir. Şüphesiz ki değerli kardeşim, Hisarcıklıoğlu'nun da belirttiği gibi Türkiye'nin ülkemizdeki yatırımları üç milyar düzeyindedir. Fakat biz daha fazla yatırım bekliyoruz. Özellikle, Mısır piyasasında değişik sektörlerde büyük imkanlar söz konusudur.
Özellikle inşaat alanında, altyapı, dijitalizm, gıda güvenliği ve yapay zeka gibi önemli alanlarda karşılıklı uzmanlıklarımızdan yararlanabiliriz, dedi. Turizm ve sağlık sektörünün öneminin altını çizen Abdulati, bu yılın içerisinde on sekiz milyon turisti aşmayı amaçlıyoruz ifadesini kullandı. Hisarcıkoğlu, Türkiye ile Mısır'ın iki dost ülke, ortak kültürel ve tarihi bağları olduğunu belirterek, ikili ve bölgesel düzeyde sanayi, ticaret, enerji, turizm ve inşaat sektörlerinde ciddi işbirliği fırsatları olduğunu söyledi. İki ülke cumhurbaşkanlarının karşılıklı ziyaretleriyle oluşan pozitif ortamın, işbirliğinin genişletilmesi ve derinleştirilmesi adına mutluluk verdiğini anlatan Hisarcıkoğlu, ilişkilerimizin zor dönemlerde dahi, iş dünyası temsilcileri olarak, biz her zaman siyaset ile ekonomiyi ayrı tuttuk. İlişkilerin geliştirilmesi yönünde büyükelçilerimiz karşılıklı olarak çok büyük katkısı oldu şeklinde konuştu. Hisarcıkoğlu, göreve yeni başlayan büyükelçi ile de yakın zamanda bir araya geldiğini anımsatarak, ilişkilerin geliştirilmesi için kapsamlı çalışmalar yapabileceğimize inanıyorum. Aslında bu toplantıda, Sayın Büyükelçinin ilişkilerin daha da geliştirilmesine katkı sağlama niyeti ve çabalarının bir yansımasıdır. Biz de, iş dünyası olarak temaslarımızı ara vermeden sürdürdük dedi. Mısır Ticaret ve Sanayi Odaları Federasyonu ve İskenderiye Ticaret Odası Başkanı, El Vakil'in davetiyle, iki bin on beşten sonra, neredeyse her yıl Mısır'ı ziyaret ettiğini bildiren Hisarcıkoğlu, iş heyetleri düzenlendiğini ve karşılıklı ziyaretlere devam ederek Mısır'daki yatırımcıların işlerine ara vermediğini hatırlattı. Mısır'ın Türkiye'nin Afrika'daki en büyük ticaret ortağı olduğunu vurgulayan Hisarcıkoğlu, Türkiye'nin de Mısır'ın en büyük ihracat pazarlarından olduğunu işaret ederek, ticaretimiz için devlet başkanlarımızın belirlediği orta vadede on beş milyar dolar ticaret hedefini destekliyoruz.